Doğan Tılıç, on Aralık iki bin yirmi iki, BirGün. Hangi baba? Başlıktaki sorunun tam hali şu. Hangi baba altı yaşındaki kızını bir adama al tecavüz et diye verir? altı yaşında çocuk ya, bebek neredeyse. Öyle evlilik, nikah falan gibi bir açıklaması da olamaz. Bu daha akıl baliğ olmamış bir çocuğa taammüden ve organize bir tecavüz. Hangi baba bunu bizzat organize eder? Bu sorular yanlış. Böyle sorular karşı karşıya olduğumuz korkunç karanlığın yapısal, politik, ideolojik temellerini örtüp konuyu bireye, bireysel bir sapıklığa hapsediyor. İzninizle devam etmeden önce bir duygumu paylaşayım. Yeri yerinden oynatması gereken bir konuyu gündeme getiren, memleketin nasıl korkunç bir karanlığa sürüklenmekte olduğuna dikkat çeken, bir günde böyle haberlere imza atan Timur Soykan gibi genç arkadaşlarımla birlikte yazmaktan gurur duyuyorum. TAKSAV'ın iki bin yirmi iki Erbil Tuşalp Gazetecilik Ödülünü Timur'a vermesinin nedenli yerinde bir karar olduğunu görüyorum. Tarihin onu hedef haline getiren çakallar sürüsünün kendi karanlıkları içine kaybolup gittiklerini, onun gazeteciliğinin ise yeni meslektaşlara ilham vererek parladığını yazacağını biliyorum. Bu dehşet verici olay karşısında uzun süre üç maymunu oynayanlar mızrak çuvala sığmaz olunca ucundan kıyısından konuşmaya başladılar. En keskini olayı bir sapıklık olarak lanetliyor ama asla yapısal yönünü göstermiyor. Müslüm Gündüz, Fadime Şahin göndermesiyle buradan yirmi sekiz Şubat çıkarmaya çalışarak gereğini yapanlar var. Yalanlamaya çalışanlar, sorunun kaynağı yapı ve kafaları savunanlar da cabası. İslami bir çevrenin içine doğdum. Hayatım İslami cemaatlerin içinde geçti. altı yaşındaki bir kız çocuğun yetişkin bir adamla evlendirildiğine hiç mi hiç tanık olmadım. Böyle bir sapıklığın izine, tozuna bile rastlamadım diyen Ahmet Hakan, iddianamede olayı doğrulayan kanıt olduğunu da yazdı. Duyup duymamasını bir yana koyuyor, başta dindarlar olmak üzere herkesi bu sapıklıkla hesaplaşmaya çağırmasını olumlu bir tutum olarak not ediyorum. Sapıklığa gelince, bu sözcüğün de başlıktaki sorumun da bireye ilişkin şeyler olduğunun altını çizin. Sapıklık doğruluğu tartışmalı bir şekilde uzun süre cinselliğin normal sayılan heteroseksüel biçimi dışında yaşanması olarak tanımlandı. İşte hala böyle tanımlayanlar ailenin korunması adına mitingler yapıyorlar. O mitingleri düzenleyenler altı yaşındaki çocukların korunması söz konusu olduğunda ölü taklidi yapıyor. Sapkınlık dedikleri L G B T İ artılara karşı yasa, düzen, yasak, hatta anayasa talebiyle meydanlara çıkıyorlar. Peki altı yaşındaki çocuğa yaşatılanlara karşı tepkiler yeterli mi? Ben yetersiz görüyor, olayın bireysel bir sapıklık ve bir babanın işine indirgenmesinden de ürküyor, utanıyorum. Bu kaçıncı aslında ve o karanlığın içinde böylesi korkunç bir hayatın yaşatıldığı daha kaç çocuk var çığlıklarını duymadığımız.
Evet, tweetler atıldı. Vicdansızlıktır, ahlaksızlıktır, şerefsizliktir, çocuk istismarıdır, pedofilidir, Allah belanızı versin denildi. Ama hayır, yer oynaması gerektiği gibi yerinden oynamadı. Milyonlarcamız sokaklara çıkıp haykırmadık. Yasa, yasak, kural talep etmedik. altı yaşındaki çocuğu koruyacak. Gerektiğinde ailesinden. Onlarca çocuk tecavüze uğradı tarikat yurtlarında. Diri diri yandılar, yakıldılar. altı yaşındaki bu bebe de o çocuklar da bizim çocuklarımızdı oysa. Hepimizin çocukları. Başlıktaki soru da sapıklık diyerek sorunu bireye indirgemek de yanlış, tehlikeli hatta. Eğer bu sapıklıklar, bu babaları var eden yapılar sorgulanmaz ve laiklik siyasal programımızın tepesine yazılmazsa, ülke Taliban karanlığına sürüklenirken böyle daha çok baba, çok sapık çıkar. Doğan Tılıç.